Herkese merhabalar. Biliyorum uzun zamandır video yüklemiyordum. Şimdi bugün okul alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bazı problemlerim vardı. Çok yoğun günler geçirdim. Dersler falan derken. 3 tane şöyle renk beyaz ve bir tane şöyle iPhone şeklinde sarı çok tatlı bir silme ya da silgi ne diyorsanız. Ve bir tane şöyle defter aldım. Block note. Çok güzel rengi olduğu için aldım. Çok hoşuma gitti. Bunun içine mesela okul başladığı zaman nasıl diyeyim, önemli şeylerinizi ya da arkadaşlarınızın telefon numarasını falan yazabilirsiniz. Ve şöyle defter falan, yani kitaplarınızı önemli, nasıl açılıyor ya? Önemli, işte önemli yerlerini belirtmek için koyacağınız küçük şeyler. Ve iki tane şöyle marker aldım. Bir tanesi 8 renkli, bir tanesi 4 renkli, şöyle büyük olanlarından. 4 tane renkli, canlı renkleri olduğu için almıştım. Ben geçen yıl gördüğümde 4 tane rengi olduğu için almamıştım ama bu seneye aldım. Ve şöyle renkli kalemler aldım. Bunun içinde 24 tane rengi var. Çok güzel renkleri var. Mesela okul gittiğiniz zaman resim şey yaptığınız zaman çok lazım oluyor bunlar. O yüzden böyle çok renkli şey aldım. Ve bir tane şöyle ürün aldım. Bunu matematik dersinde geometri diyorlar galiba. O derslerde kullanacağınız için çok lazım oluyor. Çok lazım oluyor ve bir tane şu ürünü de aldım. Kalem gibi bir şey yanında. Bunları ayrı ayrı para ödedim ama ikisini birlikte kullanacağım. Lazım olacak diye aldım. Ve sonra bir tane şöyle lastikli ürün aldım. Mesela matematik, bu da matematik dersinde kullanacağınız, yani isterseniz canınız sıkıldığı zaman böyle oynayabileceğiniz bir şey. Ve de kalemler aldım. Şimdi hepsini göstereceğim. Şöyle. Bunun içinde mesela şu ikisi yeşil, bunlar mavi, bu da mavi. Bu ikisi resim çizmek için siyah olanı. Ve bu da mavi, bu da mavi. Kalan 3 tanesi mavidir. Şöyle bir kalemler aldım. Çok aldım galiba. Ben düşünmeden hepsini aldım ama bir baktım ki çok şey almışım.
Ve iki tane şöyle bir ürün aldım. Bu ürünler nedir? Mesela bir şeyler yazdığınız zaman hata yazıyorsunuz ya, yani nasıl diyeyim, güzel olmuyor yazdığınız zaman, bir şeyleri yanlış yazıyorsunuz falan, onları düzenlemek için. Ve üç tane şöyle üç renkli kalem aldım. Mavi, kırmızı ve yeşil. Bunu ve bir tane şöyle makas aldım. Okul başladığında mesela elbise dikiyoruz ya da güzel bir şeyler hazırlıyoruz. O yüzden lazım olacak. Ve şöyle defter ve kitapların üzerine şey yapmak için, kaplamak için şöyle ürünler aldım. Hepsi çok güzel. Yani mesela defteriniz ya da kitabınız çok çabuk eskirmesin diye kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı. Ve bir tane şöyle albüm aldım. Burada albüm diyorlar. Resim çizmek için. Burada herkes almıyor. Büyük sınıf olduğunuzda sonra mesela beyaz kağıt alıyorsunuz. Beyaz kağıtların üzerine çiziyorsunuz. Resminizi bitirdikten sonra veriyorsunuz öğretmene. Öğretmen size geri vermiyor. Ama ben sevdiğim için, çok güzel olduğu için almak istedim. Ve bir tane Angry Birds ve bir tane Cute the Rock. Ben galiba doğru söylüyorum. Şöyle defterlerini aldım. Çok tatlı. Yani nasıl diyeyim, enteresan defterler olduğu için almıştım. Ve bir tane şöyle sade defter. Şöyle defter aldım.
Resmi.
Burada Ruski yazık yazıyor. Ruski yazık bunu mesela Türkiye'de de var ya dersleri, mesela Türk dili gibi şey, Türkçe öğretiyorlar. Türk dersi öyle galiba, doğru söylüyorum. Filmlerde görmüştüm. Bu da Rus dersi. Onda Rusçayı doğru konuşmanızı, nasıl doğru hatasız yazmanızı öğretiyorlar. Onun için aldım. Şöyle. Yine var bundan ve bir tane fizik dersi ve geografi. Öyle bir defterler. Ve iki tane şöyle çiçekli defter aldım. İçleri şöyle. Çok sevdim ben. Ben neden çok defter aldım? Çünkü burada dersimiz çok oluyor ve her bir derste 5 tane, 6 tane ya da gerekirse 10 tane defter kullanıyorsunuz. O yüzden deftere çok lazım oluyor. İki tane şöyle Hello Kitty defterinden aldım. İçi de şöyle. Çok tatlı bir renk olduğu için, yani Hello Kitty'yi çok beğeniyorum. O yüzden aldım. Ve yine gösterdiğim gibi şöyle geometri Ve gösterdiğim gibi Ruski yazık öyle bir defterler. Ve bir tane şöyle bir şey aldım. Burada dnevnik diyorlar. Mesela derslerde puan aldığınızda ya da ders oluyor ya, ders olduğu zaman puan alıyorsunuz ya, öğretmenler mesela koyuyor. Onun için bu defter gibi bir şey. Puanlarını buraya koyuyorlar. Galiba Türkiye'de de var böyle bir şey. Ve bir tane şöyle küçük kedili defter aldım. Bu da sade tatlı bir defter. Ve bir tane şöyle enteresan defter aldım. Ve şöyle defterlerden de aldım. Bunlardan çok fazla aldım. Neden aldım? Çünkü söylediğim gibi Rusya'da derslerinizde, her bir dersinizde çok defter lazım oluyor ve ne yazık ki okulun yanında defter satmıyorlar. Yani bulmanız çok zor oluyor. Mesela her şey burada diktant falan diyorlar. Yani sizin geçtiğiniz dersleri şey yapmak için, yani mesela nasıl unuttunuz mu dersi yok mu, onun için sizi bildiğiniz şeyleri tekrarlamanız için şey yapıyorlar. O yüzden böyle defterler çok lazım oluyor. Ve 3 tane şöyle kağıt, 3 renkli kağıt aldım. Bunlar neden aldım? Matematik dersinde yani çok hesap kitap yapıyorsunuz ya, o yüzden lazım oluyor. Bir tane pembe, sarı ve yeşil rengin olan aldım. Çok tatlı değil mi? Bakın nasıl güzel renkler. Rengine bakarak bunları ben sevdim ve hemen hemen almak istedim. Ve bir tane şöyle şey aldım. Çanta gibi bir şey. Bu neden aldım bunu? Mesela Rusya'da okula gittiğiniz zaman evden giydiğiniz ayakkabıyla girmiyorsunuz. Çünkü biliyorum her yerde okul temizliyorlar ama Rusya'da temizliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. O yüzden evde giydiğiniz, evden giyerek geldiğiniz ayakkabıyla okula giremiyorsunuz. Değiştiriyorsunuz ayakkabınızı. O yüzden bunu aldım. Çok lazım olacak diye. Mesela bir poşetin içine koysanız kış olduğu zaman ayakkabılarınız pis olur ve kokur, kötü koku şey olur. O yüzden bunu aldım. Mesela kış olduğu zaman çok lazım olur diye. Siyah aldım. Neden siyah aldım? Siyah sade her şeyle gider diye aldım. Evet canlarım, alışverişim bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İstek videolarınız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Sizi çok seviyorum ve yorum yaptığınız için, beni desteklediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.